Herkese merhabalar, ben Cepseyir nokta com editörlerinden Kadir AKBALIK. Bugün sizlerle beraber son birkaç haftadır en çok konuşulan konulardan birisi olan e, T R T Bandrol ücretleri hakkında konuşuyor olacağız. Kısa bir sohbet gerçekleştiriyor olacağız daha doğrusu. T R T Bandrol ücretleri hayatımıza yeni olarak neler getirecek, eskiden neler getiriyordu ve aslında aldığımız cihazlardan biz ne kadarlık bir T R T Bandrol ücreti ödüyorduk? Bunları kısaca bir özet geçelim istedik. Şimdi T R T Bandrol ücretleri ne? T R T Bandrol ücretleri aslında geçmiş yıllardan beri hayatımızda olan bir vergi dilimiydi. Ödüyorduk ama birçoğumuz bilmiyorduk. Yani T R T'ye ne ödüyoruz, ne kadarlık bir vergi ödeniyor, hangi cihazlarda veriliyor bilmiyorduk. E, T R T Bandrol ücreti eskiden içerisinde T V kartı ya da F M alıcısı bulunan, F M tuneri bulunan cihazlardan alınan bir vergiydi. yüzde altı oranında telefonlardan alınıyordu. Yine televizyonlardan yüzde on sekiz oranında alınıyordu. Diğer radyolardan alınıyordu ama içerisinde tuner yoksa ya da tuner kapatılmış ve kullanılmıyorsa vergi ödenmiyordu. Yeni yasal düzenleme aslında bunu ortadan kaldırdı. Artık dediler ki internet bağlantısı olan her cihazdan eğer F M radyosu yoksa bile F M dinleyebiliyorsa ya da T V kartı olmadan bile T V izleyebiliyorsa bu vergiyi alacağız dedi devlet. E, ve bununla alakalı yirmi altı yirmi sekiz Haziran iki bin on altı tarihinde e, resmi gazetede bir bildiri yayınladı. Bu bildiride dedi ki artık dedi elinizdeki telefon internete bağlanıyor arkadaş, bundan ben vergi alacağım. Elinizdeki tablet internete bağlanıyor arkadaş, notebook internete bağlanıyor arkadaş, İstersen T V kartın olsun olmasın ben bundan da vergi alacağım dedi. Ve yeni vergi ücretlerini açıkladı. Buna göre içerisinde F M tuner olunan telefonlardan yüzde yedi, tuner olmadan internete bağlanarak radyo dinleyebileceğiniz telefonlardan yüzde altı oranında bir vergi alınacak. Televizyon, radyo, video cihazları, ototeyp gibi ürünlerden yüzde on sekiz oranında vergi alınmaya devam edilecek. T V kartları ve uydu alıcılarından yüzde on oranında bir T R T bandrol vergisi alınacak. M P üç player, M P dört player, ev sinema sistemleri ve navigasyon eğer telef-, F M radyo özelliği varsa bunlardan yüzde sekiz oranında bir F M bandrol ücreti alınacak. Yine bilgisayar ve tabletlerden eskiden alınmıyordu T V kartı yoksa eğer içerisinde. Artık, e, içerisinde F M alıcısı yani F M tuneli bulunan ya da T V kartı bulunan tabletlerden ya da bilgisayarlardan yüzde üç, sadece internete bağlantı özelliği olan tabletlerden ya da bilgisayarlardan yüzde iki oranında yeni bir vergi alınmaya başlanacak. Bu vergi ne? Normalde yüzde on sekiz K D V ödüyorduk, yüzde yirmi beşlere varan Ö T V ödüyorduk. Artık yüzde on sekizlere varan bir de T R T bandrol ücretimiz olacak. Şimdi T R T bandrol ücreti ya da geçmiş yıllarda işte faturalardan alınan T R T payı ilk T R T'nin çıktığı dönemlerde alınmaya başlanılan ve T R T'ye destek olması amacıyla yapılan bir paketti. Ama artık o dönemi attık, atlattık, geçtik. E, çünkü o dönemler tek kanal vardı, program yapılması zordu, maliyetler yüksekti. İşte alınacak cihazların maliyetleri çok çok yüksek oluyordu. Yeterli bir seviye bilgi birikimi yoktu. Ve bu sebepten dolayı da, e, T R T bir vergi alıyordu. Diyordu ki ben tek kanalım, herkes beni izliyor, beni izlemek zorundasınız ve beni izlemek zorunda olduğunuz için de bana bir pay vereceksiniz. Elektrik faturasından, telefon faturasından, ondan bundan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç neyse pay alıyordu. Sonra dedi ki efendim televizyon alıyorsanız T R T'nin bandrolü olacak üstünde, radyo alıyorsanız T R T'nin bandrolü olacak, ondan da ben vergi alacağım. Bunu da oraya aktaracağım dedi. Ama artık devir değişti.
Dijital platformlar çıktı, internet çıktı. Sadece YouTube üzerinden çekilen diziler var, filmler var. Ve insanlar artık televizyon izlemeyi azalttı. Ve bunun yanında neredeyse T R T izlemesi bitti. Yani Türkiye'de belli başlı son dönemde ortaya çıkan dizileri dışında T R T'nin çok ekstra izlenme rakamları olmuyordu. İşte son dönemde birkaç yüksek prodüksiyonlu işte çalışma yaptılar. Filinta gibi, e, onun dışında işte Diriliş Ertuğrul gibi e, spor programlarının işte şeylerini aldılar. Özet görüntülerini, ilk yayınlama imkanlarını falan aldılar. Biraz biraz yükselttiler ama e, bununla beraber e, T R T'nin bizden aldığı bandrol ve vergiler artmaya başladı. Tabii bu bedellerin ne kadarı T R T'ye gidiyor, ne kadarı devletin içinde farklı birimlere gidiyor onu bilmiyoruz. Ama örnek vermek gerekecekse şu anda beş bin T L'ye bir televizyon aldığınız takdirde yüzde on sekizlik K D V olarak dokuz yüz T L devlete bir vergi ödüyorsunuz. yüzde altı nokta yedi olarak biliyorum televizyonda e, Ö T V'nin üç yüz otuz beş T L gibi bir Ö T V ödemesi yapıyoruz. Ve yüzde on sekiz oranında bir T R T bandrol ücreti ödüyoruz ki bu da dokuz yüz liraya tekabül ediyor. beş bin liraya almış olduğumuz bir cihazda iki bin yüz otuz beş T L'lik bir vergi ödemesi yapıyoruz. Tabii bu yaklaşık bir rakam çünkü normalde işte Ö T V eklendikten sonra K D V hesaplanır. T R T eklendikten sonra K D V hesaplanır. Oralarda bir yüzde bir, yüzde ikilik daha bir ekstra kayma olacaktır. Yani yüzde iki bin iki yüz lira gibi bir ödeme devlet bizden aldığımız beş bin liralık televizyonda alıyor. Biz geriye işte üç bin liradan daha az bir cihazla bedel ödemiş, iki bin sekiz yüz lira gibi bedel ödeyerek televizyon almış oluyoruz. üç bin liraya telefon aldığımızı varsayıyorum. Telefonda K D V yüzde on sekiz, üç bin liralık cihazda beş yüz kırk lira tutuyor. yüzde yirmi beş Ö T V ödüyoruz. En yüksek Ö T V oranlarından birisi tele-, telefonlarda yedi yüz elli T L. Şu anda da içerisinde F M tuner olan bir cihaz ödediğimiz yüzde yedilik, e, F M bandrol ücretiyle beraber toplamda bin beş yüz T L'lik bir vergi ödemesi yapıyoruz. üç bin T L'ye almış olduğumuz bir cihaza. Peki bu rakamlar nereye gidiyor? Tabii ki devletin çeşitli birimlerine gidiyor, T R T'ye gidiyor, farklı noktalara gidiyor. Ama biz kullanıcı olarak üç bin liraya aldığımız bir cihazda aslında bin beş yüz liralık bir vergi ödemiş oluyoruz. Tabii ki devletin vergi alması, kendi iş dinamiklerini çalıştırabilmesi, döndürebilmesi, devletin oluşturmuş olduğu maliyetleri giderebilmesi normal. Her ülkede vergi sistemi var. Ama şöyle de bir durum var. üç bin liraya alınan bir cihazda bin beş yüz liraya vergi ödeyen bir vatandaş aslında kendi içinde de bir mali krize girmiş oluyor ve vatandaşı çok yüksek oranlarda refah seviyesine ulaşmamış bir devletin de ne kadar vergi alırsa alsın çok yüksek seviyelerde bir refah seviyesine ulaşması beklenemez. Şimdi biliyorsunuz ülkemizde zaten telefonlardaki kredi kartına taksit sistemi tamamen kaldırıldı. Yani ticari kartlar dışında bir kullanıcı gidip karta işte vade farksız dokuzda telefon böldürüp alamıyor. E, bu neye sebep oluyor? İşte kullanıcı üç bin liralık bir telefon alacağı zaman gidiyor üç bin beş yüz lira para veriyor. yirmi dört aya böldürüyor, otuz altı aya bölüyor, kırk sekiz aya böldürüyor. Aslında üç dört yıl sonrasına kadar bir borca girmiş oluyor. Borç yüküne girmiş oluyor. Bu borç yükünü iki yıl sonra telefonu tekrar değiştirdiğini varsaydığı zaman ikiye katlıyor. Ve aslında e, kullanıcı bin beş yüz liraya alabildiği bir cihazı üç bin liraya alıyor. üç bin liraya aldığı bir cihaza bin lira, beş yüz lira fark ediyor.
iki yıl sonunda zaten borcu varken üstüne bir borç daha ekleniyor ve ciddi anlamda bir mali krize giriyor. bin üç yüz lira bir e, asgari ücretin olduğu ülkede e, bu tarz bir olayın yaşanması hemen hemen herkes tarafından yapılan bir işlem. Operatör kampanyaları, işte banka kredileri ya da farklı sistemler e, kullanıcıların mali sıkıntıya düşmesine sebep oluyor ve buna bağlı olarak da aslında devlet kendi içerisinde aldığı vergilerle kendi halkını e, fakir düşürmüş oluyor. E, bu noktada yani T R T bandrol ücretlerinin aslında tamamen kaldırılması lazım diye düşünüyoruz. yüzde sekiz, yüzde on sekiz, yüzde yirmilere varan bir bandrol ücreti alınıyor. Ve aslında izlemediğimiz programlar için alınıyor bu. Yani şöyle bir durum var. Şimdi C H P İzmir Milletvekili Atilla Sertel tarafından geçtiğimiz haftada yapılan bir açıklama var. T R T'nin bir spor programının sunucusu için ödemiş olduğu aylık iki yüz yetmiş sekiz bin T L gibi bir rakamdan bahsediliyor. E, spor programı ekstralarını da saymıyorum. İşte Euro iki bin on altıya ekstradan bir program yapılmış vesaire. Bunun dışında iki yüz yetmiş sekiz bin T L Süper Lig'in olduğu dönemlerde haftada iki kez yapılan bir program için programcıya, yapımcıya ödenen bir bedelden bahsediliyor. Tamamen T R T stüdyolarında çekilip T R T imkanlarını kullanıldığı bir ortamda iki yüz yetmiş sekiz bin T L gibi bir maaştan bahsediliyor. Bunun için T R T'den herhangi bir yalanlama henüz gelmedi. Sadece bu ödemeyi aldığı varsayılan kişi Twitter üzerinden bunun hesabı sorulacaktır gibi bir cümle kurdu. Ama İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in de araştırma yapmadan, elinde e, resmi kaynaklar olmadan bu şekilde bir iddiada bulunması beklemek biraz da yanlış olacaktır. Şimdi iki yüz yetmiş sekiz bin T L gibi bir rakamı verildiği bir T V kanalına biz ne kadar vergi versek de zaten o T V kanalına çok yüksek bir şey bekleyemezsiniz. Ki bu bir spor programı, yapılan diğer işte dönem dizileri var. Dönem dizilerinde ekstra maliyetler var. Onların da ne kadar yüksek çıkacağını artık siz düşünün. Ee, tabii ki şöyle bir durum var. Artık Türkiye'de bandrol vergiler kanıksandı. Yani üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira alınan vergiler artık hepimiz için hayatın bir parçası haline geldi. Ee, büyük bir ihtimalle alınacak bu T R T bandrol ücreti de kanıksanacak ve herkes ödemeye devam edecek. Cihazlar üç bin lira değil dört bin lira olsa dahi e, bu fiyat ödenecek ve insanlar telefon almaya devam edecek. kırk sekiz ay değil elli dört ay olacak bu sefer taksitler. E, bu süreç böyle uzayıp gidecek gibi görünüyor. Şimdi bandrol ücretleriyle alakalı şunları da ekleyelim. E, normalde birçok firma te-, içerisinde F M tüner bulunmasına rağmen, işlemcinin üzerinde, chipsetin üzerinde F M tüner bulunmasına rağmen cihazın üzerine F M radyoyu koymuyordu ve bu sayede yüzde yedi oranında bir kar yapıyordu. E, bunu bazen tüketiciye yansıtıyordu, bazen yansıtmıyordu, ayrı bir konu ama artık e, fiyatlarda bir yükselme bekleniyor. iPhone zaten bu fiyatlarda yükselmeyi yaşattı. E, bu haftadan itibaren artık kendi sitesi üzerinden e, zamlanmış fiyatlar e, kullanıcılara sunulmaya başlandı. Büyük bir ihtimalle satış noktalarında da bu fiyatlardan satışlara başlanacak. Onun dışında F M radyo kullanmayan işte Samsung firması, L G firması, e, Sony'nin birkaç modelinde vardı, bazı modellerinde yoktu. İşte bu tarz firmalarda artık e, cihazlarını F M bandrol ücretlerini yansıtmaya başlayacaktır. E, bu bedelde Ortalama olarak cihaz bedelinin yüzde onu gibi bir rakama tekabül edecek büyük bir ihtimalle. Dediğim gibi çünkü öncelikle T R T bandrol ücreti konuluyor. T R T bandrol ücreti konulduktan sonra, e, K D V hesaplanıyor. Bu sebeple de aslında yüzde yedi oranında bir bant gelmesine rağmen, e, yüzde bir ikilikte K D V'den yansıyacak bedel olacağı için, e, cihazlarda yüzde on oranında bir artışın yapılması bekleniyor. E, T V kanallarında tabii ki biraz daha, e, absürt rakamlar çıktı. İşte elli liralık bir telefon artık iki yüz elli lira olacak gibi bir durum yok ortada. Ama, e, iki bin liraya satılan bir cihazın üstüne iki yüz lira gibi, iki yüz elli lira gibi bir T R T bandrol ücreti yansıtılacak. E, firmalar tarafından bu kademeli olarak yansıtılmaya başlanacak. elli liraya satılan bir cihaz zaten sıfır pazarda şu an çok fazla yok. Ama iki yüz liraya satılan bir sıfır cihazı aldığınız takdirde de onda da yirmi beş elli liralık bir fark yansıtılabilir. Tabii ki bu üreticiye bağlı, satıcıya bağlı, dağıtıcıya bağlı olarak değişiyor ama elli liraya aldığınız ikinci el bir telefonu iki yüz elliye çıkması bu tamamen, e, bazı telefoncuların olayı abartmasından kaynaklı ama bir vergi yansıdı. Bu gerçek ama elli liralık bir cihazı iki yüz elli liraya çıkartmak da tamamen, e, pazarın fahiş bir zam koyması olacaktır ve bu aslında bu ürünü satanın yapmış olduğu bir işlem olacaktır. Üretici firmanın değil. E, bandrol ücretleriyle alakalı söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. E, sizin de aklınıza takılan soruları yine, e, yorum olarak buradan sorabilir ya da cepseyir nokta com adresi üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz. E, ilerleyen günlerde yeni gelen vergiler üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. İşte, e, artık YouTube ve internet kazançları üzerine gelen vergiler var. E, onun dışında gümrük vergilerinde bazı düzenlemeler yapılıyor. Bunlarla alakalı olarak da tekrardan yeni videolarla karşınızda olacağız. Ee, bizleri izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle. Sizden son bir ricam olacak. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen sayfamızı da beğenin ve videomuzu paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamız noktasında bizlere yardımcı olun.